45. soruda ulaşımla ilgili bir Türkiye haritası verilmiş. Haritada numarayla gösterilen alanlardan hangisinde demiryolu ulaşımı bulunmaz sorusu sorulmuş. Arkadaşlarım haritada alansal olarak demiryolu ulaşımı bulunmadığı yerleri bilmemiz gerekiyor. Bakın Doğu Karadeniz'e demiryolu ulaşımı yok. Hatta şöyle rengi ayrı yapalım, aklımızda kalsın. Doğu Karadeniz'e demiryolu ulaşımı yok, unutmayın. Biga'ya yok, Çanakkale'nin olduğu yere yok. Menteşe yöresine yok. Teke yok. Taşeli'ye yok. Hakkari bölümüne yok. Bunun dışında olmadığı alanlar gene var ama burada bir geniş alan şeklinde düşündüğümüz zaman bu alanlara demiryolu ulaşımı yoktur. Bize direkt bunu sorduğu için cevabımız 5 oluyor. Burada çeldirici şu olabilir. Yani işte 3 numara Kars, Ardahan, artık Bakü, Tiflis, Kars demiryolunu duymuşsunuzdur. Burada var artık demiryolu ulaşımı arkadaşlar. Ardahan'dan Tiflis şeklinde Bakü, ilk önce Tiflis sonra Bakü'ye giden. Sonra şurada biliyorsunuz işte Bitlis Tatvan'a gelen demiryolu ulaşımı İran'a gidebilmek için Van Gölü üzerinde feribotlarla Van'a geçer. Oradan da İran'a gider. Yani şu hat üzerinde de demiryolu ağı mevcut. Burada Balıkesir Bandırma'ya mevcut. Burada Zonguldak'a mevcut. Yani bu alanların hepsinde var ama Hakkari'ye yok. Bölüm olarak da düşünebilirsiniz. Şu alana demiryolu ulaşımı yok. Haritadaki bulunmadığı alanlar aklımızda kalsın. Onun için doğru cevabı E seçeneğiydi arkadaşlar. Evet, 45. soruyla birlikte arkadaşlar 10. ve son denememiz bitti. İnşallah sınavda benzer sorular sizi rahatlatan, size bu denemelerde bilgi veren sorularımız işe yarayacak. Siz de başarılı bir puan alacaksınız. Başarılar diliyorum arkadaşlar. Hepiniz sağlıcakla kalın.